Bu videoda siber zorbalıktan bahsetmek istiyorum. Çünkü gerçekten de son zamanlarda oldukça yaygın, normalleşmiş ve ruh sağlığı açısından oldukça yıkıcı bir konu siber zorbalık. Çoğu zaman alt tarafı bir mesaj diyoruz ama o mesaj ekranda kalmıyor. Bu mesajın mesajı bedenimize giriyor maalesef ki ve kalp hızımızı artırıyor, sinir sistemimizi uyarıyor, mideyi sıkıştırıyor veya zihnimizi donduruyor, kilitliyor. Böyle şeyler olabiliyor aldığımız zorbaca bir mesajla. Siber zorbalık nedir? Bir kişinin başka bir kişiye tekrar eden, rahatsız eden, küçülten, alay da içeren tehditkar davranışlarını dijital ortamda aktarıyor olması, sergiliyor olması anlamına geliyor. Bazen yaptığınız bir yayının altına yazılan zorbaca bir yorumla olabiliyor bu durum. Bazen DM'lerden gelen mesajlarla da olabiliyor. Bir açıyorsunuz mesaj kutunuzu, çok sert bir mesajla karşılaşıyorsunuz. Bazen maille bile olabiliyor garip bir şekilde. Ama en yaygın bildiğimiz WhatsApp üzerinden siber zorbalığın olduğu durumlar. Genel olarak bir siber zorbalık, dijital bir şey duyunca sadece gençlerin ve çocukların başına gelebilir gibi bir noktada duyuyoruz bunu. Aslında yetişkinler siber zorbalığın tam ortasındalar. Beyin için mesajın nereden geldiği önemli değil. Fark etmez. İçerik tehditkarsa sinir sistemini uyarıyor. Önemli olan bu. Yani herhangi bir kanaldan aldığımız zorbaca bir mesaj sinir sistemi üzerinde son derece etkili. Bu yüzden de bu bir işte alınganlık, hassasiyet meselesi değil. Bu aslında nörobiyolojik bir tepki. Biz aldığımız tatsız mesajlara veya zorbaca mesajlara sadece alınıyor falan değiliz, büyütüyor falan da değiliz. Bu çok önemli. Bunu bu şekilde anlamamız gerekiyor. Yoksa kendi kendimizin de zorbası haline geliyoruz. Araştırmalar var bu konuyla ilgili. Siber zorbalıkla ilgili yapılan 2018 yılında Kanada'da Toronto Üniversitesi tarafından 18-50 yaş arasında 1100 yetişkin inceleniyor bu araştırmada ve katılımcıların %58'i normalde yüz yüzeyken asla söylemeyecekleri sert konuşmaları, ifadeleri, kelimeleri mesajla daha kolay kullandıklarını kabul ettiler bu kişiler. Kabul etmişler araştırmaya göre. Bu farklı bir kavramı da gün yüzüne çıkartıyor. Bu durum dijital disinhibisyon olarak bildiğimiz bir tanım, kavram. Bir araştırma daha var. Siber zorbalıkla ilgili bir diğer araştırma da 2021 yılında Amerika'da yapılan bir araştırma. Burada da yetişkinlerin yaklaşık %41'i en az bir kere dijital ortamda zorbalığa maruz kaldıklarını söylüyorlar. Herhangi bir dijital ortamda, WhatsApp'ta, mail'le veya yorumlarla. Bu zorbalıkların büyük bir kısmı ilginç bir şekilde mesajlaşma uygulamaları tarafından, yani günlük sürekli kullandığımız mesaj kanalları üzerinden maruz kalınmış konular. Siber zorbalık konusu her zaman bu yüksek sesli olmayabilir, böyle sert bir mesajla da olmayabilir. Bazen ima etmek, bazen narsistçe üstten konuşmak, küçümseyici olmak, bazen bir sürü şey söyleyip ya şaka yapıyorum, yani büyütme bunu falan diyerek de olabilir. En yıkıcı tarafı da kişinin kendi algısından şüphe etmesine şüphe etmesine neden olan aslında manipülatif zorbalık. Bu bayağı ağır bir zorbalık. Çoğumuz maruz kalabiliriz. WhatsApp en fazla kullanılan kanallardan biri olduğu için siber zorbalığın da bu manada merkezi sayılabilir aslında. Çünkü bir sürü kişisel bilgimizi veya bizi tanıyan herkesle bağımızı kurduğumuz her şeyi burada paylaşıyoruz. Ve orası çok hızlı, sınırları çok daha muğlak. Siber zorbalık yaşayan kişilerde neler olur diye baktığımızda aslında bu kişiler bu küçümsenme, aşağılama, hafife alınmaların da dahil olduğu birçok manipülatif sürecin içerisinde bir bedel ödemeye başlıyorlar. Kaygıları yükseliyor, uykuları bozuluyor, zihinsel ruminasyonlar artıyor. Sürekli gece boyunca bununla nasıl baş edeceğim, ne demeliyim, dememeli miydim gibi kendini suçlayıcı da olabiliyor ve kiminle ilişkideysek onunla ilişkimiz tabii ki zaten bozuluyor. Burada çok net bir mesaj var aslında aktarmak istediğim. Her mesaja cevap vermek zorunda olmadığımızı bilmemiz lazım. Yani burada bir bazen dijital zorbalıkta bir savaşa dönüşüyor. İşte o bir şey yazıyor, siz de bir şey yazıyorsunuz. Özellikle bu işte mesajlar veya bazen de yorumlar oluyor. O yoruma siz de bir yorumda bulunuyorsunuz ve bu dijital zorba için, siber zorba için çok istenen bir şey. Yani ondan zaten besleniyor. O nedenle hepsine mesaj vermemiz, mesajların hepsine cevap vermemiz gerekmiyor. Bütün DM'lere dönmemiz gerekmiyor mesela. Ve uzun uzun kendimizi anlatmamız da gerekmiyor. Buna mecbur değiliz. Çoğu kişi yanlış anladınız, böyle değil falan demeye kalkıyor. Ya da kendisini savunan başka şeyler söylüyor ama bu maalesef uygun olmuyor. Kısa ve net sınırlara ihtiyaç var. Siber zorbalık bir hassasiyet değil, kişisel hassasiyet değil, bu bir ihlal. Gerçekten de çok önemli. Bunu fark edebilmek de hepimize gerçekten ufuk açabilir ve koruyabilir.